Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte
Ee, bir fidget box açılım şeyini yapacağız. <laughs> Şeysini yapacağız.
videosu videosu
Videosunu yapacağız. Ee, fazla uzatmadan başlayalım. Ben bir makas alayım bir tane.
Arkadaşlar bu fidget box'ımızı kendimiz yaptık.
Evet, şöyle koy. Getir bu tarafa doğru.
Ay ben keseceğim. Bana ne bana ne.
Tamam, ikimiz de keseceğiz.
Şimdi en baştan şöyle keseceğim arkadaşlar. Başlıyorum. Ha bir dakika, bu arada şu arkayı da göstereyim, dereceleri yazıyor. Kamunun çıkma yüzdesi.
Dereceli yazıyor. Şimdi biz e, susacağız ki e, sesi güzel çıksın yani anlat, sonradan anlatacağız.
Evet, şu şekilde kesiyorum hemen.
E,
Burayı ben keseyim.
tamam, şuradan da ben geleyim. <laughs> Evet. E, tamamdır. E, şimdi arkadaşlar bir dakika.
Şimdi bir tanesini alıyorum.
E, şimdi biz susuyoruz. E, açılımını yapıyoruz.
Evet, başlayalım.
Evet arkadaşlar.
E, fidgetlarımızı açtık ve
Çıkan fidgetlarımız bunda, bunlardı. Bu şekilde yaptık biz bu videoyu.
e, şurada e, hemen tanıtalım. E, videonun sessiz kısmı içerisinde de gösterdik. E, fakat e, biz yine de konuşurken de anlatalım. E, common, yani common arkadaşlar. Bu böyle e, buna push push fidget gibi bir şey deniliyordu. Onun adını görmüştüm fakat şimdi unuttum.
Evet, ben de. Arkadaşlar burada da yüzdelerimiz yazıyordu bizim.
E,
Kendi ayarladığımız. Burada common'ın çıkma yüzdesi yüzde elli idi arkadaşlar. Bu şekilde bize yaptık. Şimdi burada Uncommon bir popit çarkımız var.
Popit çarkımız uncommon, yani yüzde otuzluk kısım gösterelim.
Şöyle gösterelim. Şu şekilde. yüzde otuzda um, Uncommon çıkıyor.
Video içerisinde sessiz kısımda da gösterdik hepsini teker teker.
Evet. Arkadaşlar böyle bir fidget box şeyi yapmaya çalıştık. Görüntüsü. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi Rare. Burada bir tane popit çarkımız var yine.
Ee, evet bu beşli.
Popit çark.
Evet, beş bölmesi var.
Hmm. Onu mesela bir ver İdil. Bak şu oyunu da çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle yerde de döndürebiliyorsun. Böyle tutuyorsun, patlatıyorsun. Bunu çok seviyorum. En kaliteli çark popit olarak bunu biliyorum ben.
Evet arkadaşlar, e, bu biraz daha e, ne diyeyim yani malzemesi biraz daha kalitesiz bir plastikten yapılmış sanırım.
Biraz sert plastik diyelim.
Evet.
<clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğeri burada gördüğünüz Ultra Rare. Pembe sarı, bu şey, beyaz, bu şekilde daire, rainbow sayılan bir popit.
Daire. E, şu Ultra Rare kartını verir misin?
Şöyle arkadaşlar. Ultra Rare çıkma yüzdesi de şu şekilde gösterelim. yüzde yedi ihtimalle Ultra Rare'da çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu tekrardan böyle yerine koyalım. Onu ver İdil. Evet, bu şekilde. Bunu da yerine koyduk.
Ve Legendary.
Legendary olarak da arkadaşlar şu bu şekilde Among Us Rainbow Popit'imizi seçtik. Çünkü Sesi ve kalitesi en güzel olan popitimiz buydu.
Kağıdını getir.
Şöyle Legendary arkadaşlar. yüzde üç ihtimalle şöyle yüzde üç ihtimalle de Legendary çıkabiliyor.
E, birazcık daha bu tarafa getir, görmesin, görsünler. Legendary.
Biz bu şekilde bir e, fidget box kutu açılımı yapmak istedik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
E, yani e, bunlardan insanlar çok yapmış. Hepsi sessiz oluyordu. Biz de biz herkes olmadığımız için biz de farklı bir soluk katarak shortslarda değil de normal videoda konuşarak yapmayı tercih ettik.
Video. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.